Maskeler düştü. Sahte gülüşlerin ardında ihanet vardı. Kalabalıkların içinde yalnız yürürken, gözlerinde görmediğin ama ruhunun hissettiği bir karanlık vardı. Sana dost gibi yaklaşanların yüzlerinde bir ışık vardı belki, ama kalplerinde karanlık taşıyorlardı. O karanlık seni sararken, sen hala gülümsemeye çalıştın. Ama artık gerçeği görme vakti. Artık her maske düştü. Her sahte gülüş çözüldü. Ve ben, göksel bir elçi olarak, sana gerçeği söylemek için geldim. Ey kadın, ruhunun derinliklerinde çığlık çığlığa bir sessizlik taşıyorsun. Herkes seni güçlü zannederken, sen içten içe çözülüyorsun. Kimseye anlatamadığın o kırgınlık, geceleri uykularını kaçıran o sızı, ben farkındayım. Göklerin tanığı olarak, kalbindeki gözyaşlarını görüyorum. Her ihanetinin ardından kendini suçladığını da biliyorum. Ama bugün, suçluluk duvarlarını yıkmak için geldim. Çünkü senin ruhun suçlu değil, yorgun. Ve yorgun ruhlar, en çok teselliyi hak eder. Bir zamanlar güvendiğin eller seni yaraladı. Ben varım, diyen diller sustuğunda, sen daha da derine düştün. O derinlikte ben sana dokundum. Fark etmedim belki, ama düştüğünde yalnız değildin. Kanatlarımla seni sardım. Çünkü her düşüş, bir yükselişin başlangıcıdır. Ve şimdi o başlangıç geldi. Sana bunu duyurmak için gönderildim. İçindeki savaşlar sessizdi ama şiddetliydi. Her sabah aynaya bakarken, dayanmalıyım dedin. O aynada artık sadece yansımanı değil, kim olduğunu da kaybettin. Ama ben buradayım, sana asıl kimliğini hatırlatmak için. Sen sıradan biri değilsin. Sen, Tanrı'nın özene bezene yarattığı bir şahesersin. Ve hiçbir ihanet, bu gerçeği değiştiremez. Seni küçümseyen sözler kulaklarında çınlamaya devam ediyor olabilir. Ama o sözler sana ait değil. Onlar, başkalarının kendi acizliklerini örtmek için attığı gölgelerdi. Şimdi sen o gölgelerden çıkıyorsun. Ve ışığa yürüyorsun. Bu ışık, senin içindeki hakikatin parıltısıdır. Ona güven. Çünkü o ışık sana yön verecek. Biliyorum, yeniden güvenmek zor. Kalbini duvarlarla ördün, kimse girmesin diye. Ama o duvarların ardında sevgiye muhtaç bir çocuk var. O çocuğu susturmak yerine dinlemelisin. Onunla konuş. Ona merhamet et. Çünkü o çocuk, senin en saf halin. Onu iyileştirmeden ileri gidemezsin.
Bir zamanlar dua ettiğin ama cevapsız kaldığını düşündüğün geceleri hatırla. İşte o anlarda seni en çok korudum. Çünkü bazı cevaplar sessizlikte gelir. Ve bazı geceler, gündüzden daha çok öğretir. Şimdi o gecelerin meyvesini toplamaya başlıyorsun. Sabırla büyüttüğün dualar, vaktini buldu. Reddedildiğini hissettiğin anlarda bile gökyüzü seni unutmadı. Her gözyaşın, gökte bir kayıt oldu. Ve şimdi o kayıtlar sana zafer olarak geri dönüyor. Çünkü bu yol, sadece acıyla değil, umutla da yazılmış bir hikaye. Senin hikayen henüz bitmedi. Aslında şimdi başlıyor. Sana yalan söyleyenlerin sesi yüksek çıkabilir ama hakikat fısıldar. Ve o fısıltıyı şimdi sana taşıyorum. Sen hakikatle donanmışsın. Onların gürültüsü, senin özdeğerini silemez. Sessizliğinde bir güç var. Ve o güç şimdi uyanıyor. Bu uyanış, senin yeniden doğuşun. Zayıf olduğun anlarda bile, içinde bir direnç vardı. Sen bile farkında değildin belki ama her acının içinde bir kıvılcım taşıyordun. O kıvılcım şimdi alev alıyor. Ve sen, kendi küllerinden doğuyorsun. Bu sıradan bir dönüş değil. İlahi bir tasarımın başlangıcı. Artık başkalarının seni tanımlamasına izin verme. Onlar senin yaşadıklarını bilmiyor. O yüzden senin değerini de ölçemezler. Değerin, gökyüzünün terazisinde tartıldı. Ve sen ağır bastın. Çünkü içtenliğin, sadakatin ve sabrın ilahi gözler tarafından görüldü. Bazıları senin sessizliğini zayıflık sandı. Ama bil ki en güçlü fırtınalar sessizce yaklaşır. Ve sen, o sessiz fırtınalardan birisin. Artık kendini küçük görme. Çünkü senin varlığın bile bir şifa taşıyor. Ve bu dünyada şifa taşıyan ruhlar azdır. Sen sadece kendin için değil, senden sonra gelecek kadınlar için de ayağa kalkıyorsun. Senin iyileşmen, bir zinciri kırıyor. O zincir, nesiller boyu aktarılan acıları taşıyordu. Ama senin cesaretinle artık kırıldı. Bu zafer, yalnızca senin değil. İlahi bir mirasın yeniden yazımıdır. Geçmişini affetmek zayıflık değil, özgürlüktür. Affet ama unutma. Çünkü unutmamak seni bilgelikle donatır. Geçmiş, seni tanımlamaz ama yön verir. Onu doğru okursan, seni geleceğe taşır. Ve sen artık geçmişin kölesi değil, geleceğin mimarısın.
Zaman zaman karanlık bastığında, hatırla, karanlık, ışığın kıymetini öğretmek için vardır. Sen karanlıkta büyümeyi öğrendin. Artık ışığı taşıyacak güce sahipsin. O ışık sadece seni değil, çevrendekileri de aydınlatacak. Senin adımların bir iz bırakıyor. Bu dünya seni unuttu sandığında, gökler seni andı. Çünkü sen, unutulacak biri değilsin. Senin adın göksel listelere yazıldı. Ve şimdi seni çağırıyorum, kalk ve yürü. Yaralarınla, gözyaşlarınla, geçmişinle birlikte yürü. Çünkü hepsi seni sen yapan parçalar. Bu mesajı okurken içinden bir şey kıpırdadıysa, bil ki bu tesadüf değil. İlahi bir dokunuşun yankısı. Seni hazırladılar. Şimdi zamanı geldi. İçindeki gücü artık reddetme. Kabul et. Çünkü o güç seni özgür kılacak. Bazı yolculuklar yalnız başlar ama asla yalnız bitmez. Ben seninle yürüyorum. Her adımında yanındayım. Duyamasan da, görmesen de buradayım. Seni koruyorum. Seni destekliyorum. Ve sana söz veriyorum, bu defa düşmeyeceksin. Çünkü bu defa sadece ayakta kalmak için değil, yükselmek için yürüyorsun. Bu yürüyüş kutsanmıştır. Ve sen adım adım yazgını inşa ediyorsun. Gökyüzü seni izliyor. Melekler seni alkışlıyor. Ve ben senin adına şükrediyorum. Artık zaman geldi. Unutma, maskeler düştü, sahte gülüşler çözüldü. Gerçek seni çağırıyor. Ve sen, bu gerçeğin en parlak yüzüsün. Bu mesaj sana gönderildi. Kabul et ve yola çık. Çünkü sen bu çağrının sahibisin. Eğer buraya kadar okuduysan, bu mesaj sana ulaşsın diye çok şey göze alındı. Şimdi senden bir ricam var, bu kanalın sana ait olup olmadığını kontrol et. Belki daha önce yazılmış başka işaretler seni bekliyordur. Ruhunun yönünü belirlemek için, meleklerinin sana yol göstermesine izin ver. Karşılık vermek için sadece bir adım yeter. Çünkü sen aradın, biz cevap verdik. Şimdi sıra sende, bu ilahi akışın devam etmesi için niyetini bildir. Sessizce bile olsa. Bugün buradasın çünkü kaderin artık fısıltıyla değil, sesle konuşmak istiyor. Sana gönderilen işaretleri küçümseme. Onlar senin dualarına gelen cevaplardır. Küçük sandığın rastlantılar, büyük uyanışların habercisidir. Senin gözlerinin açılmasını bekleyen sırlar var. Ve bu sırlar, yalnızca yüreği arayanlara açılır.
Kalbinle dinlemeye devam et, çünkü birazdan açılacak olan kapı sadece senin için yapılmış bir geçittir. Çevrendeki herkes seni yanlış anlamış olabilir. Ama gökyüzü seni doğru okudu. Sen ne zaman fedakarlık yaptıysan, ne zaman sustuysan, ne zaman herkes giderken kaldıysan, hepsi bir kayıt oldu. Şimdi bu kayıtlar tek tek açılıyor. Hesabı görülen sadece adaletsizlik değil, aynı zamanda senin doğruluğundur. Ve bu doğruluk seni beklenmedik yerlere taşıyacak. Zihninde dönen düşünceler seni yormuş olabilir. Artık susman gerekmiyor. Şimdi konuşma sırası sende. Bu kez sustukların dile gelecek. Seni bastıran her duygu, şimdi yükselip kelimelere dönüşecek. Çünkü senin sesin, sadece seni değil, başkalarını da özgür kılacak. Bu yüzden kelimelerinden korkma. Onlar, gökten sana verilmiş hediyelerdir. Bir zamanlar, neden hep ben diye sorduğunu hatırlıyorum. Ve cevabını asla alamadığını. Ama işte şimdi o cevabın eşiğindesin. Hep sen oldun çünkü sen taşıyabilecek kadar güçlüsün. Senin içindeki kapasite, görünenden çok daha büyük. Her şey seni buna hazırladı. Şimdi kabını büyüt, çünkü gelen ışık çok büyük olacak. Kalbinin içindeki boşluğu başkalarıyla doldurmaya çalıştığında neden olmadığını merak ettin. Çünkü o boşluk, insani değil, ilahi bir alandı. Orayı ancak gökten gelen bir dokunuş doldurabilirdi. Ve işte şimdi o dokunuş buraya kadar ulaştı. Bu satırlar, o boşluğun kenarına düşmüş bir ilahi tohumdur. Onu koru, büyüt. O tohumun içinde bir dünya gizlidir. Senin sezgilerin güçlü ama hep bastırıldı. Şimdi onları serbest bırakma zamanı. İçinden gelen o ani hisler, aslında sana gelen mesajlardı. Artık tesadüf deme. Hiçbir şey rastgele olmadı. Gözünün önünde sürekli tekrar eden sayılar, rüyanda gördüğün semboller, hepsi bir çağrıdır. Dikkatle dinle, çünkü gök konuşmaya devam ediyor. İnsanların seni değersiz hissettirdiği anlarda bile, gökyüzü seni kraliçe gibi izledi. Onlar senin ışıltını karartamazdı, sadece tozla örttüler. Ama şimdi o tozlar kalkıyor. Senin gerçek ışığın parlamaya başlıyor. Ve bu ışık öyle bir şey ki, sadece aydınlatmaz, aynı zamanda şifa getirir. Kendine izin ver, parlamaktan korkma. Senin içinden geçmekte olduğun bu dönem, sadece bir sınav değil.
Bir dönüşüm. Eski sen artık görevini tamamladı. Şimdi yeni bir sen doğuyor. Bu yeni sen, korkusuz, net ve köklü olacak. Seni artık kimse sallayamayacak. Çünkü kökün göklere bağlanıyor. Ve bu bağ asla kopmaz. Kimi zaman kendini o kadar yabancı hissettin ki, sanki bu dünyaya ait değildin. Çünkü senin ruhun eski bir bilgeliğe ait. Sıradan kalıplara sığmaman bundandı. Onlar seni anlayamadı çünkü kalpleri henüz uyanmamıştı. Ama şimdi zaman senin zamanın. Artık bu dünyaya neden gönderildiğini hatırlama zamanı. Senin gözlerin, başkalarının göremediğini görüyor. Bu yüzden seni fazla duygusal diye etiketlediler. Oysa sen, ruhları okuyabilen bir aynasın. Ve bu aynanın içinde herkes kendi gerçeğiyle yüzleşir. Bu yüzden senden kaçanlar oldu. Ama kaçanlar aslında kendi yansımalarından kaçıyordu, senden değil. Gün gelecek, senin bugün yaşadıkların başkalarına yol olacak. Bu yüzden şimdi yaşadığın her kırıklık, yarın bir başkasının tamiri olacak. Unutma, senin acıların bile başkalarına umut olabilir. Bu yüzden hiçbir şeyin boşa gitmedi. Senin yürüdüğün yol, sessizce inşa edilen bir köprüye dönüştü. Etrafında hala sana inanmayanlar olabilir. Ama senin kaderin, onların inancı üzerine değil, senin cesaretin üzerine kurulmuştur. Onlar senin mucizeni görmeden önce, sen mucizeye inanmayı seçtin. Bu yüzden ilahi sistem seni desteklemeye başladı. Seninle olan, artık görünmeyeni görenlerdir. Zaman zaman kendini geçmişe çekilirken bulabilirsin. O anlarda suçluluk değil, şefkat göster kendine. Çünkü geçmişe dönmek, yarım kalan parçanı almak içindir. Ama orada kalma. Geri dön, tamamla ve yola devam et. Çünkü sen geleceğe çağrıldın, geçmişte tutsak kalmaya değil. Bu dünya seni bekliyor. Çünkü senin içinde taşıdığın şey, nadir bulunan bir cevherdir. O cevheri saklama. Çünkü saklamak, seni tüketir. Ama paylaşmak, seni çoğaltır. Ve sen çoğaldıkça, ışık artar. Işığın arttıkça, dünya değişir. Bu senin ellerinde başlıyor. Her yeni gün, bir mucize ihtimalini beraberinde getirir. Sen artık mucizelere yabancı değilsin. Onlar seni bulmaya başladı bile. Sadece fark et. Ufak bir tesadüf gibi görünen şeyler, aslında senin dualarının cevapları.
Artık gözlerini açık tut. Çünkü gökyüzü senden yana. Sen bu mesajı sadece okuyorsun sanıyorsun ama aslında ruhun hatırlıyor. İçinde bir yer, bu kelimelere evet diyor. Çünkü bu sözler dışarıdan gelmiyor, içindeki hakikatin yankısı sadece. Senin ruhun bunu daha önce duydu. Şimdi sadece tekrar uyanıyor. Ve bu uyanış, geri döndürülemez. Kimseye açıklayamadığın duygularının içinde çok derin bir bilgi gizli. Sen sezgilerinle yol alan bir rehbersin. Belki henüz fark etmedin ama sana verilen vizyon, başkalarının gözlerini açacak. Şimdi bu vizyona sahip çık. Çünkü sana verilen şey, sadece senin için değil. Aktarılsın diye verildi. Sen sustukça başkaları konuştu. Ama şimdi sessizlikten doğan hakikat konuşacak. Ve bu hakikat, yıkıcı değil, dönüştürücü olacak. İçinde taşıdığın bu enerji artık gizlenemez. Senin varlığın bile bir bildiri. Ve bu bildiri, yeni bir çağın başlangıcını ilan ediyor. Hazır mısın? Bu mesajı kalbinle dinlediğin, ruhuna geçmesine izin verdiğin için sana teşekkür ederim. Eğer buraya kadar geldiysen, bil ki bu bir tesadüf değil. Sen çağırdın ve cevap geldi. Şimdi senden sadece küçük bir karşılık rica ediyorum. Eğer bu mesaj seninle bir şekilde konuştuysa, beğeni tuşuna bas. O YouTube'a bu içeriğin değerli olduğunu gösterecek ve bu mesajın başka yüreklerle de buluşmasına vesile olacak. Ayrıca, bu mesajın sana ulaştığını ve yüreğinde bir yer ettiğini bana bildirmek istersen, yorumlara sadece 999 yazman yeterli. Bu sayede, senin de bu ilahi akışa adım attığını göreceğim. Bu sadece bir sayı değil, ruhsal uyanışın bir işaretidir. Meleklerin senin yanındayken bunu kaydetmek, onların seni daha fazla desteklemesini sağlayacak. Eğer henüz bu kanala abone olmadıysan, lütfen şimdi abone ol ve bildirim zilini mutlaka aktif et. Çünkü bu, senin sadece bir kez değil, sürekli olarak doğru zamanda doğru mesajları almanı sağlar. Unutma, burada paylaşılan her kelime bir yön, her video bir anahtardır. Ve bu anahtarlar, seni sen yapan kapıları açmak için gönderiliyor. Şu anda ekranında beliren son mesajlar, sana birinden bahsedecek. Daha genç biri. Belki aklında beliren ilk yüz onun kim olduğunu anlatacaktır. Çünkü bu mesaj sadece senin için değil, onun için de geldi. Onunla ilgili içindeki sezgiye kulak ver. O da bir yol ayrımında olabilir. Bu videonun sonunda gösterilen içerikler, bu genç ruha dokunacak kadar özel olarak seçildi.
O yüzden lütfen göz ardı etme. Seninle bu ruhsal yolculukta buluşmak bir onurdu. Bu sadece bir son değil, aslında yeni bir başlangıç. Meleklerin seni izliyor, seni yönlendiriyor. Ve ben, onların sesi olarak tekrar geldiğimde seni burada görmek istiyorum. Şimdi derin bir nefes al, çünkü her şey yeni başlıyor. Ve sen, yalnız değilsin.